Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yalancı boşnak mantısı paylaşacağım. İnanın ki çok lezzetli, bir o kadar da pratik. Eğer daha önce denememişseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle malzemelerimize geçelim. 500 gram yağsız kıymamız var. Üzerine bir tane soğan ekleyelim. Bir çay kaşığı pul biberi ekleyelim. Bir çay kaşığı karabiber ekleyelim. İsteğe göre bir çay kaşığı kırmızı toz biberi ekleyelim. Ve tuzunu ekleyelim arkadaşlar. Harcımızı iyicene karıştıralım arkadaşlar. Şimdi milföy hamurlarımızı bir bıçak yardımıyla dörde bölelim. Hamurlarım tam erimemiş arkadaşlar. Biraz zor kesiliyor. Hepsini kestikten sonra şimdi iç harcını yerleştirelim. Mantılarımızı bu şekil kapatalım arkadaşlar. Bu şekilde uygun bir tepsimize dizelim.
Üzerine yağı sürüp daha önceden yaktığımız fırına götürelim arkadaşlar. Üzeri kızarana kadar pişirelim arkadaşlar. Mantılarımız kızardı. Şimdi servis edelim. Üzerine olmazsa olmaz sarımsaklı yoğurdumuzu ekleyelim. Tereyağı, bir kaşık salça, pul biberi kavurdum. Onu da üzerine ekleyelim arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.